Baba, geçen gün bana bir olay anlatmıştın. Demiştin ki sanal alemde, Facebook'ta bir dedenin sitemini bana okumuştun. Sence Aleviler birbirlerine nasıl bir davranış içinde olmalıdırlar? Yolumuza en uygun davranış hangisi olmalıdır? Bir de Xızır ayı olması nedeniyle onun yüzü suyu hürmetine bu konuda bilginize başvurmak istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sevgili kızım, iyi ki bu konuyu dile getirdin. Xızır ayı sebebiyle bu konu üzerinde görüşlerimi belirtmek istiyorum. Beni izleyen herkese saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Aleviliğin en temel ilkelerinden bir tanesi gördüğünü ört, görmediğini söyleme. Hakikat kapısının dört tane babını, Hakikat kapısının dört tane kuralını okumak istiyorum kendi kitabımdan. Gerçi bu evrensel Alevilikle ilgili bir şey. Bir, turab olmak, toprak olmak. İki, bütün insanlara eşit gözlükten bakmak. yetmiş iki millete bir nazardan bakmak. Elinden geleni esirgememek, kimsenin ayıbını görmemek. Şimdi bu kuralları koyan pirimiz ne diye koymuştur? Toplumda biraz huzur, toplumda eksiklik, noksanlık olursa bunları bertaraf etme, hoşgörüyle karşılamak anlamını taşır. Gördüğünü ört, görmediğini söyleme. Bu niye, bu kural niye konulmuştur? Bunun en büyük sebebi, olur ya insan yanlışa düşer, ufak tefek hatalar yapabilir. O hataları gören kişinin o insanı toplum içerisinde rezil etmesine engel olmaktır. Şimdi her gördüğümüz şeyi, her yanlışı toplumun içerisinde söylediğimizde ister istemez o kişiyi kötülemiş oluyoruz, karalamış oluyoruz. Bugün işte Facebook'ta okudum, Londra'da olay geçiyor. Mürşit olduğunu söylüyor, Mürşit ocağına mensup olduğunu söyleyen bir dede başka bir dedeyi yerin dibine sokuyor. Beraber artık çalışmalar yapmışlar vesaire. Şimdi ters düşmüşler işte. Ama bu hoş bir, hoş bir şey değil. İnsan birbirine ters de düşebilir, yanlış da yapabilir. Amaç o yanlışı, o tersliği bir şekilde tolere etmektir.
Yani o insanı yeryüzünde karalamak, kötülemek Alevi yol erkanına göre ayıptır. Ayıptır. Peki neye, ne gerekir? Bir kişiyi eğer kötülüyorsanız onun o huzurda bulması lazım. Alevi yolun en önemli kuralı ne? Dar makam. Dar makam ne için tesis edilmiş? Bu tür olayları çözümlemek için pirin huzurunda, hak meydanında, cemlerde ve cem dışında, rayber ve mürşitlerin huzurunda yapılacak bu muhakeme sonucu kişi hatasını, kusurunu kabul eder, özünü dara çeker. Belki adama varsa verdiği zarar onu temin eder, onu yani ödemek zorunda kalır. Ama şimdi moda oldu. Bütün Alevilerin elitleri, kendileri işte bilmem ne federasyon başkanı filan inanç kurulu başkanı deyip birbirlerine olur olmaz akıl dışı birçok söylemle hakaret edebiliyorlar. Kötü söz söyleyebiliyorlar. Birbirlerini düşkün ilan edebiliyorlar. Bunlar hepsi yanlış. Alevilik öyle bir sistem ki ne demiş pirler? Yol bir, sürek bin bir. Demek ki bin bir sürek olduğuna göre farklı farklı ekollerin olması doğal. Önemli olan bütün insanların dürüstlük içerisinde birbirini hatasını, kusurunu görerek, bilerek düzeltmek suretiyle en doğru yolu bulmaktır. Bu bin bir süreğin insanlar için, bütün herkes için en faydalı olanı uygulamaktır, bilmektir, bulmaktır. Tartışacağız, konuşacağız, bilgi alışverişinde bulunacağız. Ama bizim Alevi yol erkanına en uygun olan davranışı da tespit edip uygulamamız gerekiyor. Yoksa herkes herkese her şeyi söyleyebilir. Bütün insanlar dört dörtlük zaten değildir. Aleviler hiç değil. yetmiş iki millete bak diyoruz, bakarız diyoruz, bakmamız gerekir diyoruz. Biz birbirimize kem gözle bakıyoruz. Şimdi bir sürü dedikodu yapılıyor. Kişilerin ardından söz söyleniyor. Bunların hiçbirisi doğru değil. Her kim ki kişinin ardından söz söylese yol düşkünü sayılır. Yolun en temel kuralı kişinin yüzüne, kişinin yüzüne suçunu söylemektir. Çünkü onun cevap verme hakkı doğar. Ama insanların ardından iftira atarsın, doğru da söylemiş olabilirsin. Hiç kimse ona cevap veremez. Hem Hızır ayında bakıyorum, Hızır ayında insanlar müthiş derecede duygu dolu. Herkes bir güzellik peşinde, birbirine yardım etme peşinde. Lokmalar pişiriliyor, cemler yapılıyor. Ama bunlar göstermelik olmamalı. Normal yaşamda insanlar birbirine dost olmalıdır, birbirleriyle barışık olmalıdır. Alevi yolu erkanı bir barışık yol erkanıdır.
Bunu yapmadıktan sonra siyasi bir takım görüşlerimiz yüzünden birbirimize düşman olmak, birbirimizi aşağılamak, kötülemek yanlıştır. Peki kimlere kötü söz söyleyebiliriz ya kimlere kem söz söyleyebiliriz? Yolumuzu yolsuza, yolumuzu pirsize, yolumuzu kötülüğe doğru götürmek isteyen ve yolu yoldan çıkarmak isteyen insanlara karşı temkinli olmalıyız. Onları deşifre etmeliyiz ama onların bizzat yüzüne karşı sözler söylemeliyiz. Ben bütün Alevi canlara, bütün Alevi canlara sorunlarımızı karşı karşıya, yüz yüze tartışarak çözümlemek zorundayız. Yolumuzun kuralı da budur. Gördüğünü ört, görmediğini söyleme. Turap ol, insanlara eşit gözlükten bak. Bunların hepsi mükemmel kurallar, kavramlardır. Bugün hukuk da öyle diyor. Alevi canlar, evrensel ilkeler içerisinde olması gereken en mükemmel Alevilik yolunu, erkanını yaşamamız gerekiyor. Onun dışında şahsi bir takım ihtiraslar, menfaatler öne çıkararak Aleviliği kendimize alet ederek kötülük yapmamalıyız. Bunu yapan insanlar kim olursa olsun yola kötülük ederler. Her Alevinin gerçeği, doğruyu bilerek en doğru şekilde insana zulmetmeden doğayı koruyarak güzel bir yol ve erkan yürümesini Hızır aşkına nasip etmesini Hızır'dan diliyorum. Cem cümlemize Hızır kılavuz oluyor. Gerçeğinden bile. Bir Xızır gülbengi ile bu sohbetimizi bitirelim. Bismillah Allah Allah.
Allah Allah.
Ya Hızır. Ya Hızır senin yüzü suyu hürmetine cemi cümlemize akıl, fikir, izan nasip eyleyesin. Yolumuzu yolsuza, pirsize, arsıza uğratmayasın. Cemi cümlemize barış, dostluk, insanlık nasip eyleyesin.
Allah Allah.
Bizleri bilimden, ilimden, yolumuzdan, erkanımızdan cüda eylemeyesin. Cemi cümlemize, cemi cümlemize doğruluk, mertlik, cömertlik, insanlık nasip eyleyesin.
Allah Allah. Allah Allah.
Bizleri namerde değil, merde bile muhtaç eylemeyesin.
Allah Allah.
Dildeki dileklerimizi, gönüldeki muratlarımızı her daim vasıl eyleyesin. Dil bizden ola, kerem de Bozatlı Hızır'dan ola, kabulu da haktan ola, Şiir-i Yezdan yardımcımız, Bozatlı Hızır da kılavuzumuz ola, gerçeğinde demine, devranına hü hü ola.